Haydi sağ ol.
İyi geceler efendim, hoş geldiniz.
İyi geceler. Hoppa. Biz bir suite istiyoruz. 3 kişilik.
Biz bir takımız.
Tabii efendim, kimlikleri rica edeyim. Hoş geldiniz komiserim.
Acıktık ha.
Evet.
Restoranınız açık mı?
Tabii efendim, restoranımız 11'e kadar ama mutfağımız 24 saat açık.
Ha bir de bir arkadaşı bir nöbetçi eczaneye yollasak. Bizim bir kreme ihtiyacımız var. Kas gevşetici.
Tabii efendim. Yomra Suite, 200 numara. İyi geceler efendim.
Teşekkürler. Haydi bakalım. Hoppa. Haydi bakalım.
Buyurun efendim.
Oo, odaya bak.
Efendim odayı göstermemi ister misiniz?
Gerek yok. Biz hallederiz. Şöyle buyurun.
Efendim çok teşekkür ederim. İyi geceler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Oo, yatağa bak, kocaman. Hadi hadi ben bakmıyorum.
Bizim bununla işimiz var ha.
Vallahi öyle.
Vallahi korktum vallahi kaç gündür. Ben bir duş alayım. Siz de benden sonra girersiniz.
Bana hiç kötü koku gelmedi.
Vallahi bana da. Gel bakalım anneciğim.
Anne.
Annem.
Ben sana dedim. Babam bizi bulacak dedim. Hem bak yine buldu.
Buldu anneciğim. Oldu. Ne yiyeceksin anneciğim?
Brokoli yerim, yumurta bile yerim.
Anne bak, Maşık da burada.
Evet. Aşığını da bulmuş Maşuk.
Nefes haydi.
Siz inin. Ben 5 dakikaya geliyorum.
Ben sana ne dedim? Biz ineriz, aşağıdayız o zaman.
5 dakika.
He he, 5 dakika.
Anne, çok güzelsin.
Nefes.
Efendim Tahir?
Odanın anahtarını aldın mı sen?
Tahir. Teşekkür ederim anneciğim. Çok naziksin.
Çok güzel olmuşsun Nefes, çok.
Tahir niye utandırıyorsun? Ya senin de gerçekten bir ayarın yok.
Hadi. Afiyet olsun.
Sonra eve gitmişler. Herkes gelmiş, herkes gülmüş. Acıkmışlar. Çok köfte yapmışlar, çok patates kızartmışlar. O kadar çokmuş ki doymak için kimse ekmek yememiş. Köfte çokmuş. Sadece köfte yemişler. Patates yemişler. Bol bol yemişler. Çok doymuşlar. Hepsinin göbeği kocaman olmuş. Çok gülmüşler. Hiç üşümemişler.